Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi üç Ocak Öğrenci Başarıları Bülteni'ne hoş geldiniz. iki bin yirmi üçün ilk bülteni, umarım hepiniz için çok güzel bir yıl olur. Bütün hedeflerinizi başarıyla tamamlarsınız. Özellikle yazılım ve siber güvenlik konusundaki hedeflerinizi de benimle paylaşırsanız ben de hem buradan hem sosyal medyadan duyururum. Eğitim konusunda özellikle burada öğrenmek istediklerinizle ilgili beklediğiniz şeyler varsa zaten geçen ay da paylaşın demiştim. E, bu ay da sizden gelmesiyle beraber arkadaşlar iki bin yirmi üç planını ona göre ayarlayacağız. Hem eğitimdeki güncellemeleri hem de aynı zamanda yeni eğitimleri tabii ki. Şimdi bugün bültene başlamadan önce şundan bahsetmek isterim. YouTube üzerinde beş saatlik ücretsiz bir eğitim yayınladık. E, Huawei'nin AppMate uygulamasını kullanarak, S D K'ini kullanarak, e, uygulama içi satın alma nasıl yapılır bunu anlatıyoruz. Android ve iOS için, ikisi için de ayrı ayrı. Eğer mobil geliştiricisiyseniz ve uygulama içi satın alma uygulayacağınız bir şey varsa, e, uygulamanız varsa önünüzde bunu incelemenizi tavsiye ederim. Tam yirmi dokuz tane ders var içerisinde, tamamen ücretsiz. Linkini de yine buradan paylaşıyorum. Şimdi gelelim sizden gelen güzel haberlere. İlk haberimiz Timur'dan geliyor. Y K S yol arkadaşım. Y K S'ye, e, hazırlanma sınav, e, Y K S sınavına hazırlanırken, e, birçok zaten uygulama devamlı geliyor bize, paylaşıyoruz burada ama, e, burada bir sosyal, e, feature de eklenmiş, sosyal bir özellik de eklenmiş. E, sadece hani soru çözümü, e, işte quiz yapma ve benzeri şeyler yok. Sohbet odaları da var. E, çözemediğiniz soruyu oradan birine sorabiliyorsunuz. O size cevap veriyor. E, farklı farklı kategorilere göre bu, e, farklı sosyalleşme yerleri bulabiliyorsunuz. Sınav puanlarınızı hesaplayabiliyorsunuz. Bildirimler oluşturabiliyorsunuz. Kısacası hani Y K S'ye hazırlanırken aklınıza gelebilecek birçok şeyi burada arkadaşlar ayarlamış. Ellerine sağlık diyoruz. Umarız çok daha, e, fazla kişiye duyurulur ve çok daha hızlı bir şekilde, e, bütün herkes tarafından kullanılmaya başlanır. Timur ayrıca CodersClub hesabını da paylaşmış. Onun için de teşekkür ediyoruz. Eğer CodersClub'a üye olmayan varsa mutlaka olmasını dileriz. Ya Timur'un şuradan attığı commitlere bakarsanız zaten, e, çok başarılı bir şey olacağı, e, uygulama geliştirici olacağı ya da yazılımcı olacağı konusunda hiçbir soru işaretimiz yok arkadaşlar. CodersClub'a üye olmayanlar için codersclub nokta co GitHub'ınızla üye olabiliyorsunuz. Yunus Yıldız'a geçiyorum buradan, ikinci Product App. Ee, aslında Yunus'un yaptığı, e, uygulama tamamen GitHub'ta paylaşılmış. Yani Google Play koymamış çünkü, e, zaten bir e-ticaret uygulaması. Gayet güzel bir şekilde hem Kotlin kullanmış hem de Jetpack öğelerini kullanmış. M V V M ile yazılmış. E, hani tam olarak bilmeniz gereken şeyler var içinde arkadaşlar. Aynı zamanda da, e, e-ticaret uygulaması nasıl yaparım diye devamlı sorular geliyor. E, Android sev-, ileri seviye eğitiminde.
İşte bakın buyurun. Burada hazır yapılmışı var. Kodları paylaşmış arkadaşımız, kodları inceleyelim diye bize. O yüzden çok çok teşekkür ediyoruz. Eline sağlık diyoruz. Burada kodların detaylarına ben girmiyorum. Siz zaten buradan inceleyebilirsiniz. Linki paylaşıyorum. Buradan geçiyorum Cihan'ın uygulamasına. Padişah Son Taht uygulaması bir oyun tabii ki, tahmin edebileceğiniz üzere. Ee, burada arkadaşlar bir şey var. İşte padişahsınız, tahtı kaybetmemek için farklı farklı kararlar almanız gerekiyor. Ee, işte otorite, para, halk ve ordu şeklinde farklı metrikleriniz var. Verdiğiniz kararlar bunları etkileyebiliyor. Bir oyun yapmış arkadaşımız. Görselleri falan da güzel. Eline sağlık diyoruz. Hatta şunu da söyleyeyim. Cihan'ın Android'de de bir uygulaması varmış. Onu da bir sonraki bültende yayınlayacağız. Hani çok burada arada kaybolmasın diye. E, farklı bir uygulamaymış ama oyununu da buradan duyurmuş olalım Cihan'ın. Tunan Demir Geometry Calculator. Eğer geometri ile ilgili bir şeyler yapıyorsanız, öğreniyorsanız, sınava çalışıyorsanız falan filan, e, geometrik hesaplamalar yapabilmeniz için oluşturulan bir hesap makinesi arkadaşlar. Farklı farklı şey, şeyler var, şekiller var. on altı tane farklı şekil varmış. üç boyutlu şekiller de var. E, buradan hesaplamaları yapabiliyorsunuz. E, yani tam olarak amacına uygun güzel bir uygulama. Böyle amaca yönelik uygulamalar oldukça fazla tutabiliyor arkadaşlar. E, eğer ki özellikle bu e, benzer uygulamalar yoksa. O yüzden de çok spesifik bir şeye hitap eden uygulamaları ya bu bana göre deyip, değil deyip geçmeyin. Ya bu tarz uygulamalar yapıp reklam gelirinden çok iyi para kazanan arkadaşlarımız var. Hep aklınızda olsun. Niş hedef kitleye, hani küçük bir hedef kitle ama orada gerçekten açık olan hedef kitleyi bulmak her zaman önemlidir. Beşinci e, uygulamamız SelfX. Sezer Ercan'ın yaptığı bir Android uygulaması. Bu bireysel ekspertiz uygulaması. Bu ara ikinci el e, otomobil piyasası ile ilgili devamlı biliyorsunuz yani tartışmalar dönüyor. Çok arttı, çok düştü bilmem ne. E, orada tabii ki ikinci el alırken ekspertiz yaptırmanız gerekiyor. E, Burada da kendi ekspertizini kendini yapman için bir uygulama oluşturmuş. Hani tabii ki sizi yönlendiriyor uygulama. Şurasına bak, burasına bak e, ve ona göre size bir ekspertiz cevabı dönüyor. Yani bu tabii ki hani e, belki gerçek ekspertizin yerini sizin yaptığınız tutmayabilir ama şunu düşünün, belki on on beş tane araba bakacaksınız. Hepsine ekspertiz masrafı ödemek istemiyorsunuz. En son kararı gelene kadar kendiniz gayet bu şekilde yapabilir ve e, bir şeyler çıkartmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, yine güzel fikir diyoruz. Eline sağlık diyoruz Sezer'e. E, bütün uygulamalar için arkadaşlar çok teşekkürler. Diğer uygulamaları da sizden bekliyorum. E, biliyorsunuz her ay bunu yayınlıyoruz gelen uygulamalar arasından seçerek. E, toplamda beş tane yayınlıyoruz dikkat dağılmasın diye. Size çok iyi bir yıl diliyorum. Sizden gelecek geri bildirimleri bekliyorum. Bu arkadaşların uygulamalarını kullanarak destek vermenizi bekliyoruz. Ve e, bir sonraki bültende görüşmek üzere diyoruz.